Herkese merhaba şekerlikler. Bugün kıymalı peynirli mantar topları yapıyoruz. Önce ben mantarlarımın şu kısımlarını alıyorum ve bunları soyacağım arkadaşlar ben. Siz soymaya da bilirsiniz de ben ben soyuyorum ya. Kenarda beklesinler. O sırada kaşar peynirlerini içlerine yetecek kadar küp küp mantarın içine yerleştiriyorum. İki tane yerleştirdim. Evet arkadaşlar, hepsinin içine bu şekilde dolduruyoruz. Şimdi kıymalarımızı üzeriyle kaplayacağız arkadaşlar. Bir parça et alıyorum kıyma. Üzerine bu şekilde olacak. Evet şekerlikler, üzerlerini kıyma ile kapattık. Şimdi bunları bulama zamanı. Bir tane yumurta kırıyorum. Yetmezse bir tane daha kırarız. Bir çay kaşığı kadar tuz koymayı unutmuyoruz. Ama çok tuzlu olur diye bir tane daha bence yumurta kırabiliriz. Evet, şimdi unumun içerisine biraz karabiber, bir kaşık kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Toplarımı önce una buluyorum. Yumurtaya buluyorum. Galeta unu. Bakın bu şekilde. Altını bir tık yolluyorum fritöze. Evet arkadaşlar, bütün hepsini fritözün içine koydum. Gördüğünüz gibi bu şekilde görünüyorlar. Bu arada üzerlerini biraz şöyle yağlıyorum hepsinin. yirmi beş dakikaya yüz seksen dereceye pişiriyoruz arkadaşlar. Canlarım, şimdi yaptık ve tadına bakma zamanı. Hemen yemeye başlıyorum. Çok güzel olmuş. Elime sağlık. Efsane güzel olmuş şekerlikler. Bu videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum.